Hepinize selam arkadaşlar. Hayırlı geceler. Arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Böyle bir tek hesaplaşmaya girelim. Video bir dakikalık olabilir. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Böyle Piper yirmi rütbe yapmaya çalışıyorum da. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Hemen böyle şu sandığı da alalım. Ya git ya. Olmadı. Öldü. Arkadaşlar belki sabah da video gelebilir. Tabii bu, bu video yüklenirse doğrusu kolay yüklenir ya, kısa ya. Arkadaşlar lütfen abone ve like atın ya. Şöyle bir hemen şöyle bir yirmi like abone olan arkadaşlar bu videoya üç like gelsin. Fazla da değildi. Zaten ben sizden fazla istemiyorum ya. Like gelsin yeter. Gelmeyeceğinizi de düşünüyorum da. Gelmeyeceğinizi düşünüyorum da. Konuşalım. Hadi bir gururlandırın ya. Abi sıkıştıracaklar herhalde ya.
Yenildim ya.
Hadi be, adamın canı çok az. Arkadaşlar artı sekizimizi aldık. Ve Piper'ımızı yirmi rütbe yaptık sizlerle birlikte. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Sabah belki video gelebilir. Hepinize bay bay.